Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu seride Skywars videoları olacak arkadaşlar. Videolar seri seri gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hatta Hunger Games oynayacaktım bugün. Biliyorsunuz Hunger Games'te bug'larla bazı yerlere sığınıyorlar veya ne bileyim hileler falan filan. Artık sıkıldım, orada video çekecektim aslında da sıkıldığım için video çekmeyeceğim orada. Belki çekersem atarım. Bu akşama doğru da Block Hunt oynayabilir arkadaşımla ya da kendi başıma videosunu çekeceğim. Onun da serileri gelmeye başlayacak. Arkadaşlar bilenleriniz vardır, bilenleriniz yoktur. Onun için açıklama yapayım. Skywars nedir arkadaşlar? Skywars belirli bir dünyada yine multiplayer oynanıyor arkadaşlar. Belirli bir dünyada başlıyorsunuz arkadaşlar. Herkes için havada uçan adalara düşüyor herkes bir adaya. Oradaki chestlerle içinde yemek, yiyecek, giyinecek şeyler var. Bloklar var. O bloklarla karşı adaya geçip arkadaşları öldürüyorsunuz. Ve böylece kazanmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Oyun böyle. Hemen şuraya alayım. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Ondan sonra hemen şimdi oyuna girelim arkadaşlar. Şuradan gideyim ya. Evet arkadaşlar. Böyle normalde ben 0.11.0 sürümüyle videolar çekecektim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beta sürümlerinde falan hep sıkıntı var. Onun için 0.15 sürümünü geri yükledim. Onu da videolar çekeceğim. Tabi tam sürüm gelene kadar. Buradaki oklu ve kartoplu bölgenin üstüne gelince arkadaşlar bölüm başlıyor. Tabi böyle bahsettiğim gibi burada camlar falan var. Böyle arkadaşlar. Şimdi 33 saniye bekleyeceğiz. Arkadaşlar şu an hatırlatayım. Daha önce çok yaşadım. Şu camları sürekli böyle kırmaya çalışmayın arkadaşlar. Kırarsanız oyun bug'a girip düşüyor arkadaşlar. Yani kendimiz düşüyoruz. Oyun başlasa bile chestleri falan açamıyoruz. Böyle bir sorun oluyor. Hemen şu yukarıda da bir tane arkadaş var. Şimdi herkesin bir belirli adası var. Tabii karşıya geçer şu orta taraf. Orada chestler fazla vardı galiba. Aynen. Gördüğünüz gibi 3 saniye var ve başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, kartopu var. Harika. Biraz evet korumalık alayım. Pantolon alayım. Eteğini alayım. Sonra birazcık değil fazlasıyla şey alayım. Şimdi bunu başa geçelim. Bunu tamamdır. Şimdi her şeyde bunun altında da var arkadaşlar. Dur boşuna gitmesin. Burada da eşyalar bulunuyor. Tamam. Kar. Harika. Tabi bakayım etrafa da dikkat edelim. Şurada ağacın hemen en tepesinde vardı. Onu ilk onu alsaydım unuttum ben ya. Hemen şurada da chest'imiz var. Oo tamam. Iron setimiz. Ay, iron nereden çıktı ya? Olacaktı. Evet. Bazı şeyler ben de kayboldum, öyle bir şey oldu galiba ya, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yeter. Evet, bakalım etrafımıza gelen giden yok. Şimdi biz hazırlanalım önce. Şunları aşağı doğru yollayayım. İşimize yaramayacak. Dur şöyle yapayım. Hem de başkaları da kullanmasın. Bakayım. Evet, şimdi oldu. Bunu da atıyorum. Burada da bazı hileciler var arkadaşlar ama burada en azından Hunger Games'teki kadar yok. Onun için burada rahat rahat oynayabiliriz. Bakalım. Şu karşı adaya gideyim. Gördüğünüz üzere şimdi sabahtan beri oynuyorum arkadaşlar. Birkaç kez değil, çoğunlukla hep yanda yanlışlıkla düştüm yere. Az daha yine düştüm. An şey bitmiş. Belki 51 bir diğer oyunda kazanmış arkadaşlar. Burayı ikili yapayım. Hı. Bakalım. Tamam. Ben buraya koyayım, düşmeyeyim yine.
Kartopu almamış salak. En çok yarayan şeylerden birisi de kartopu arkadaşlar. İşe yarayan şeylerden birisi kartopu. Şimdi bekliyorum ki o gelsin. Evet. Evet, vurdum. Şimdi ben de şöyle bir şey yapayım. Atıyor. Ben de buraya buraya koyayım böyle. Aklıma bir şey geldi çünkü. Lan vursana. Vurmadı. Evet. Aldık. Bakalım başka kimse var mı? Çünkü sinsi sinsi gelenler de oluyor arkadaşlar. Şimdi orayı aldık. Bakalım başka var mı? Evet arkadaşlar, kazanmışız. Çünkü bir anda şey yapmadı, lag oldu burada şu an. Bir bölüm daha oynayalım mı acaba ya? Canım çekti biraz. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey daha var. 7 coins kazanmışım. Puan sistemi var burada. Bal ya da oldu mu? Yok, pardon. Bu coins yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada puanlarınız birikiyor. Benim şu an 86 puan olmuş arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şeyleri alabiliyorsunuz. Mesela Iron nereden çıktı? Dilime takıldı, bugün bir işe yapıyorduk ya, ondan dolayı. Altın set veriyor. Burada da altın set veriyor ve elinde kartopu var. Böyle değişik değişik şeyler oluyor. Tabii bu puanları şu an anladığım kadarıyla Block Hunt oynarken de şey yapıyor. Orada da aynı puanı görebiliyorsunuz. Yeniden girelim. Sabahtan beri oynadım oynadım. Deli oldum arkadaşlar. İki kere hileci geldi. Hile yaptılar falan. Kaybettim. Ve uyuz oldum. Üstüne üstelik bir daha oynamaya kalktım. Oynadım oynadım. Bu sefer yenildim. Yani yenildiğimden ziyade adam bir anda yanıma ışınlandı. Aa bak, hata verdi. Oh tamam, güzeldi. Evet, lav var.
Tamam. Bunu da alalım. Bunu da, bunu da. Bir dakika. Geri atıyor bazen eşyaları. Nedenini bilmiyorum. Kasıyor gibi geldi video bana. Nerede lan bu? Ha, burada olacak. Burada bir yerde. Evet, bir lav daha çıktı. Güzel. Şöyle biraz alalım. Şimdi benim etrafımda bir bura var, bir bura var. Şu tarafa doğru gideyim ben en iyisi. Etrafıma bakayım da. Lan. Aa, bana doğru geliyor. Şimdi ben bu lavı buraya dökeceğim. Diğer bir lavı alacağım. Ve yanacak. Evet, güzel bir taktik oldu ya. Ne oldu lan, birden elim ayağım titremeye başladı. Heyecan yaptık. Neyse. Şimdilik bunlar yeter. Ben buradaki lavı kapatsam mı acaba? Yukarıdan gidiyor. Güzel bir taktik uyguluyor. Dur, ben üstüme takmayı unuttum şunları ya. Baş. Başka bir şey yok. Aynen. Etraf kontrol edelim. Şöyle devam edelim. Az daha düşüyordum. Lan. Tehlikeli işler yapmaya başladım. Bir saniye arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. Bakalım etrafa, kimse yok şu an. Evet, yine ben kazanmışım. Ne oldu anlamadım. Galiba aşağı düştüler. Hayret. Güzel oldu arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. 2'de 2 yaptık. İnşallah videoda kasmamışlar ama kassa bile atacağım. Yani sabahtan beri bir iki kez kazandım. Onun haricinde yani gayet iyi oldu. Akşama doğru ya da aynen akşama doğru tek başıma ya da bir arkadaşla beraber Block Hunt çekebilirim. Block Hunt videosu. Bir de Survival Hunger Games çekebilirim. Farkındaysanız değerlerimizi kaybetmeye başladık ya. Hunger Games diyoruz. Açlık oyunları desek bence daha mantıklı olabilir demişiz. Sky hava demek. War savaştı galiba. Aynen. Hava savaşları mı? Öyle şey aynen. Yani öyle olsa daha iyi olabilir diyorum. Arkadaşlar izlediğiniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.